1985 ve 86 döneminde şampiyonluğu yakalamak suretiyle bütün camiaya büyük bir mutluluk e, tattırmıştır. Ben bu şampiyonluğu bize hediye eden güzide futbolcularıma, camiama ve Türkiye satındaki bütün Beşiktaşlı taraflarıma armağan ediyorum. Çok çok teşekkürler. insan, aynı heyecan duygularla başım bir, gönlüm daha ve huzur içerisinde sizlere yardım Ben, en hayatının en güzel anlarını, burunda taşıyın, peşin taşımas kârını yapmasını bilmeniz gerekiyor. Başkanım, sizi zorlamak istemiyoruz ama hiç de bugün söyleyin en büyük kim? Büyük Beşiktaş, en büyük peşin taşı. Başka büyük yok.